1 su bardağı yoğurt, yarım su bardağı sıvı yağ, bir yumurtanın sarısını üzerine ayırdım. Üzerine süreceğim. Akını içine koyuyorum. 125 gram ısıtılmış tereyağı erimiş. Yarım demet dereotu ince kıyılmış. Onu da ilave ediyorum. Bütün sıvı karışımları güzelce çırpıyorum. Birbirlerine özleşsin, karışsın diye. Şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Bütün sıvılar iyice karıştı. Bu kadar yeterli. Ben yaklaşık 4 su bardağı un kullandım. 3 su bardağını önce koyuyorum. Yavaş yavaş yoğurmaya başlıyorum. Siz de ununuzu kontrollü koyun lütfen. Cinsine ve markasına göre değişir unun kıvamı bize, hamurumuza. Bu yüzden kontrollü koymakta fayda var. Şöyle güzelce yedire yedire karıştırıyorum. Yoğurmaya devam. Yumuşak kıvamlı harika bir hamurumuz olacak. Çok kolay bir tarif. Çayınız demlenene kadar bu poğaçanız hazır olur. Bir su bardağı daha ekliyorum ben. Tam 4 su bardağı benim bu ölçüme tam geldi. İyice yoğurmaya devam ediyorum. Güzelce şöyle birbirine özleşsin. Bütün hamur işlerinizde yoğurma çok önemli. Hamur kabartma tozunu en son koyuyorum ben. Yani unla birlikte koymuyorum. Tekrar yoğuruyorum. Elimizin ısısıyla iyice birbirine özleşiyor. Yani yaklaşık toplam bir 5 dakika kadar. Şimdi tezgaha alıyorum hamurumu. Şöyle 1-2 dakika daha güzelce toparlıyorum. Bu ölçülerden eğer daha küçük tutarsanız bezelerinizi yaklaşık 20 tane poğaça çıkarabilirsiniz. Ben herhalde 16-17 tane çıkaracağım. Değişik şekillerde yapmayı düşünüyorum. Farklılıklar olsun birazcık. Şöyle hamuru göz kararı kesiyorum. Elime alacağım.
Şöyle küçük bezeler yapıyorum. Hafif avucumun içiyle bastırıyorum. Lor peyniri kullandım ben. Biraz da pul biber koydum içine. Şöyle içine biraz yerleştiriyorum. Ağzını kapatıyorum. Uç kısımlarından bastırıyorum açılmaması için. Harika. Dereotlu bir poğaçamız. Bunu da farklı bir şekilde yapıyorum. Tekrar biraz yuvarladıktan sonra iki parmağınızla biraz ortasına basıp malzemenizi koyup şöyle iki ucundan kaldırıp hafifçe şöyle baş parmağınızın gelen şu kısmıyla şöyle hafifçe bastırıyorum ki dudak şekli oluşsun diye. <laughs> Dışarıdakilere benzedi birazcık. Güzel oldu. Bu da değişik oldu. Şimdi bir tane daha deniyorum. Şöyle bir tezgahı biraz <laughs> toparladıktan sonra tekrar elimle yuvarlıyorum. Hafif bastırıyorum. Bu da değişik bir bastırış şekli. Direkt uç kısmından baş parmağımla bastırdım. Bu şekilde yağlı kağıt serili tepsiye dizdim. Üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum. Şöyle güzelce yedirsin. Bu arada fırınımı 200 dereceye ayarladım. Sıcak fırın olursa iyi olur. Hepsini yumurtalarımı sürdüm. Şimdi fırına. Yaklaşık 20-25 dakika sonra poğaçalarımız hazır. Çayın demlenme süresiyle bu poğaçayı yapma süreniz hemen hemen aynı. Çok güzel, çok kolay, kıyır kıyır bir tarif. Umarım siz de beğeneceksiniz. Harika. Afiyet olsun.